Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle dördüncü sınıf toplama ve çıkarma problemleri çözeceğiz. Toplama ve çıkarma problemleri nasıl çözülür onu öğreneceğiz. Problemlerimi çözmeye başlamadan önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyor. Hemen başlıyorum. Problem çözerken ilk önce problemi okuyup anlamalıyız. Daha sonra bu problemi nasıl çözeceğimizi planlamalıyız. Daha sonra nasıl planladıysak problemi çözmeliyiz. Çözdükten sonra işlemimizi kontrol etmeyi unutmamalıyız. Şimdi problemimizi okuyalım. Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı iki yüz kırk altıdır. Eksilen sayı kaçtır? Hemen şunu hatırlayalım. Çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve fark vardı. Bu çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı iki yüz kırk altıymış. Eksilen, çıkan ve farkın toplamı iki yüz kırk altıymış. Eğer bir çıkarma işleminde eksilen verilmediyse, yani bilinmiyorsa çıkanla farkı toplayarak eksileni buluyorduk. Yani çıkanla farkın toplamı aslında eksilene eşit. Demek ki iki tane eksilen iki yüz kırk altıya eşitmiş. iki yüz kırk altıyı ikiye bölersek eksilenin kaç olduğunu bulmuş oluruz. Hemen bölelim. iki yüz kırk altıyı ikiye bölüyoruz. ikide iki bir kere var. bir kere iki iki. dördü aşağıya indiriyorum. dörtte iki iki kere var. iki kere iki dört. dörtten dört çıkarsa sıfır kalır. altıyı aşağıya indiriyorum. altıda iki üç kere var. iki kere üç altı. altıdan altı çıkarsa sıfır kalır. Demek ki eksilen yüz yirmi üçmüş. İlk önce problemi okudum ve anladım. Daha sonra problemi nasıl çözeceğimi planladım. Planladıktan sonra problemi çözdüm. Çözdükten sonra da problemimizi kontrol etmeyi unutmayalım. yüz yirmi üç ile ikiyi çarpalım. iki yüz kırk altıyı elde edersek işlemimiz doğrudur. Hemen yapalım. yüz yirmi üç ile ikiyi çarpıyorum. iki kere üç altı, iki kere iki dört, iki kere bir iki. iki yüz kırk altıyı elde ettim. Demek ki işlemim doğruymuş. İşlemimi kontrol etmiş oldum. Eksilen sayı yüz yirmi üçtür. İkinci problemimize bakalım. Bir çıkarma işleminde fark beş yüz yirmi sekizdir. Çıkana yüz yetmiş sekiz eklediğimizde yeni fark kaç olur? Bir çıkarma işlemi yapalım. Eksilen, çıkan ve fark. Fark beş yüz yirmi sekizmiş.
Çıkana yüz yetmiş sekiz eklediğimizde yeni fark kaç olur diyor. Bu çıkarma işleminde çıkanı yüz yetmiş sekiz arttırdığımızda fark azalır mı çoğalır mı? Tabii ki fark azalır. Çünkü çıkardığımız sayıyı arttırmış oluyoruz. Daha fazla sayı çıkarmış oluyoruz. Mesela bu çıkarma işlemini şu şekilde düşünelim. beş yüz yirmi dokuzdan bir çıkardığımızda beş yüz yirmi sekiz kalır değil mi? Şimdi ben çıkan bir iken çıkana yüz yetmiş sekiz ekliyorum. Yani çıkan yüz yetmiş dokuz oluyor. beş yüz yirmi dokuzdan yüz yetmiş dokuzu çıkaralım. Bakalım yeni fark kaç olur? dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır kalır. ikiden yedi çıkmaz. Buradan bir yüzlük alıyoruz. Burası on iki oluyor. Burada ise dört kalıyor. on ikiden yedi çıkarsa beş kalır. dörtten bir çıkarsa üç kalır. Yeni fark üç yüz elli olur. Bunu hiç bu kadar işlem yapmadan da bulabilirdik. Peki nasıl bulabilirdik? Biz çıkanı yüz yetmiş sekiz arttırıyorsak bu demektir ki farktan yüz yetmiş sekiz azaltmamız gerekir. Yani beş yüz yirmi sekizden yüz yetmiş sekizi çıkardığımızda yeni farkın kaç olduğunu aslında bulabiliriz. sekizden sekiz çıkarsa sıfır kalır. ikiden yedi çıkmaz, bir yüzlük alıyoruz. Burası on iki oluyor, burası dört kalıyor. on ikiden yedi çıkarsa beş kalır. dörtten bir çıkarsa üç kalır. Yeni fark üç yüz ellidir. Çıkanı ne kadar arttırırsak farktan o kadar çıkarmamız gerekir. yüz yetmiş sekiz arttırıyorsak farktan yüz yetmiş sekizi çıkarmalıyız. Üçüncü sorumuza bakalım. Hatice, Sami, Mehmet, Mustafa, Leyla üçer yıl arayla doğan beş kardeştir. Kardeşlerin ortancısı olan Mehmet otuz yaşında olduğuna göre bu beş kardeşin yaşları toplamı kaçtır? İlk önce beş kardeşi yazalım. Hatice, Sami, Mehmet, Mustafa ve Leyla. Mehmet otuz yaşındaymış. Kardeşler üçer yıl arayla doğmuşlar. Yani üç yıl sonra Mustafa doğmuş. Yani Mustafa yirmi yedi yaşındadır. üç yıl sonra da Leyla doğmuş. Leyla da yirmi dört yaşındadır. Bakın üçer çıkarıyorum. otuzdan üç çıkardım yirmi yedi, yirmi yediden üç çıkardım yirmi dört. Şimdi büyük olan kardeşlerin yaşlarını bulalım. Mehmet otuz yaşındaysa Sami otuz üç yaşındadır. Hatice ise otuz altı yaşındadır. Bu sefer de üçer üçer sayıları arttırdım. Çünkü üçer yıl arayla doğmuşlar. Şimdi beş kardeşin yaşları toplamını bulalım.
Hatice otuz altı, Sami otuz üç, Mehmet otuz, Mustafa yirmi yedi, Leyla ise yirmi dört yaşındaymış. Toplayalım. altı, üç daha on, yedi daha on yedi, dört daha yirmi bir, yirmi birin biri elde var iki, üç, altı, dokuz, on bir, on üç, iki de elde on beş. İşlemimi kontrol ediyorum. altı, üç daha dokuz, yedi daha on altı, dört daha yirmi. Bakın burada yanlışlık yapmışız. yirminin sıfırı elde var iki, üç, altı, dokuz, on bir, on üç, iki de elde on beş. Demek ki beş kardeşin yaşları toplamı yüz ellidir. Yaptığımız işlemi kontrol etmenin ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk. Devam edelim. Bir kırtasiyeci her gün bir önceki günden dokuz kitap fazla satıyor. İlk gün yirmi bir kitap sattığına göre bir haftada kaç kitap satar? Bir haftada yedi gün vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci gün. Birinci gün yani ilk gün yirmi bir kitap satmış. Her gün bir önceki günden dokuz kitap fazla satıyormuş. Demek ki birinci gün yirmi bir kitap sattıysa ikinci gün otuz kitap satar. Üçüncü gün otuz dokuz kitap satar. dokuz dokuz arttırarak devam ediyorum. Dördüncü gün dokuz arttırıyorum. kırk sekiz kitap satar. Beşinci gün elli yedi kitap satar. Altıncı gün altmış altı kitap satar. Yedinci gün ise yetmiş beş kitap satar. Şimdi de toplamını bulalım. yetmiş beş, altmış altı, elli yedi, kırk sekiz, otuz dokuz, otuz, yirmi bir. Toplayalım. beş, altı daha on bir, yedi daha on sekiz, sekiz daha yirmi altı, dokuz daha otuz beş, bir daha otuz altı. otuz altının altısı elde var üç. yedi, altı daha on üç, beş daha on sekiz, dört daha yirmi iki, üç daha yirmi beş, üç daha yirmi sekiz, iki daha otuz, üç de elde otuz üç. İşlemimizi kontrol edelim. beş, altı daha on bir, yedi daha on sekiz, sekiz daha yirmi altı, dokuz daha otuz beş, bir daha otuz altı. otuz altının altısı elde var üç, yedi, altı daha on üç, beş daha on sekiz, dört daha yirmi iki, üç daha yirmi beş, üç daha yirmi sekiz, iki daha otuz, elde de üç, otuz üç. Demek ki bir haftada üç yüz otuz altı kitap satar.
Beşinci sorumuza bakalım. Bir çıkarma işleminde fark dört yüz seksen ikidir. Eksileni yetmiş dört azaltıp çıkanı elli altı arttırırsak yeni fark kaç olur? İlk önce çıkarma işleminin elemanlarını yazalım. Eksilen, çıkan ve fark. Çıkarma işleminde fark dört yüz seksen ikiymiş. dört yüz seksen ikiyi yazalım. Eksileni yetmiş dört arttırıp çıkanı elli altı arttırırsak. Burası toplama değil çıkarma olacak. Eksileni yetmiş dört azaltıp çıkanı elli altı arttırırsak yeni fark kaç olur? Fark dört yüz seksen iki idi. Bir fazlasını düşünelim. Yani dört yüz seksen üç düşünelim eksileni. dört yüz seksen üçten bir çıkardığımızı düşünelim. dört yüz seksen iki kalır değil mi? Şimdi eksilenden yetmiş dört çıkaracağız. Eksilenden yetmiş dört çıkaracağız. Çıkana elli altı ekleyeceğiz. Yeni farkın kaç olduğunu bulacağız. dört yüz seksen üçten yetmiş dördü çıkaralım. üçten dört çıkmaz. Bir onluk alıyorum. Burası on üç oluyor. Burada yedi kalıyor. on üçten dört çıkarsa dokuz kalır. yediden yedi çıkarsa sıfır kalır. dördü aşağı indiriyorum. dört yüz dokuz. Demek ki eksilen dört yüz dokuz olur. Çıkana elli altı ekliyoruz. elli yedi oluyor. Ve çıkarma işlemimizi yapıyoruz. dokuzdan yedi çıkarsa iki kalır. sıfırdan beş çıkmaz. Bir yüzlük alıyoruz. Burada üç kalıyor. Burası on oluyor. ondan beş çıkarsa beş kalır. üçü aşağı indiriyorum. üç yüz elli iki. Yeni fark üç yüz elli iki olur. Şimdi bu kadar işlem yaptım değil mi? Aslında bu kadar işlem yapmama gerek yok. Çünkü eksileni yetmiş dört eksiltirsem farktan da yetmiş dört çıkarmam gerekir. Çıkanı elli altı arttırırsam farktan yine elli altıyı çıkarmam gerekir. Demek ki iki durumda da farktan azaltmam gerekir. Farktan kaç azaltacağım? yetmiş dört ile elli altıyı ilk önce topluyorum. Bakın yetmiş dört ile elli altıyı topluyorum. dört, altı daha onun sıfırı elde var bir. yedi, beş daha on iki, bir de elde on üç. Demek ki farktan yüz otuz azaltmam gerekiyor. O zaman dört yüz seksen ikiden yüz otuzu çıkarıyorum. Bakalım yeni fark kaç olacak? ikiden sıfır çıkarsa iki kalır. sekizden üç çıkarsa beş kalır. dörtten bir çıkarsa üç kalır. Yeni fark üç yüz elli ikidir. Bakın uzun işlemde de buradaki kısa işlemde de yeni farkın üç yüz elli iki olduğunu buldum. Eksilenden azaltırsam farktan da azaltmam gerekir. Çıkanı arttırırsam farktan da azaltmam gerekir. İki şartta da farktan azaltmam gerekir. Şimdi de altıncı sorumuza bakalım. dört basamaklı dört farklı doğal sayının toplamı yedi bin otuz altıdır. Buna göre bu sayıların en büyüğü en çok kaç olabilir? En büyüğü en çok kaç olabilir? dört tane sayımız varmış. bir, iki, üç, dört tane sayımız var. Evet, dört tane sayının toplamı yedi bin otuz altıymış. Hepsi de dört basamaklıymış, birbirinden farklı doğal sayılarmış. En büyük sayının en çok kaç olabileceğini bulabilmek için diğer sayıların en küçük olması gerekir. Mesela bir sayımız bin olabilir. Çünkü dört basamaklı en küçük sayı bindir. Bu sayılar birbirinden farklı olduğu için diğerine ise bin bir yazalım. Diğerine ise bin iki yazalım. Şimdi bu üç sayıyı toplayalım. Toplamdan çıkararak en büyük sayının en çok kaç olabileceğini bulalım. Evet, sayıları toplayalım. bin, bin bir, bin iki. bir, iki daha üç eder. sıfır, sıfır, üç. üç bin üç. Şimdi yedi bin otuz altıdan çıkaralım. altıdan üç çıkarsa üç kalır. üçten sıfır çıkarsa üç kalır. sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır kalır. yediden üç çıkarsa dört kalır. Demek ki bu sayıların en büyüğü en fazla dört bin otuz üç olabilir. Yedinci sorumuza bakalım. iki bin dokuz yılında doğan Çağan otuz üç yaşına geldiğinde iki bin on dört yılında doğan Çağla kaç yaşında olur? Çağan iki bin dokuzda doğmuş. iki bin dokuzda doğduysa otuz üç yıl sonra sene kaç olur? Hemen otuz üç ile toplayalım. dokuz, üç daha on ikinin ikisi, elde var bir. bir, üç daha dört, sıfır, iki. Demek ki Çağan otuz üç yaşındayken yıl iki bin kırk iki olur. iki bin on dört yılında doğan Çağla kaç yaşında olur? iki bin kırk ikiden iki bin on dördü çıkaralım. Çağla'nın kaç yaşında olacağını bulalım. ikiden dört çıkmaz, bir onluk alıyorum. Burası on iki oluyor. Burada üç kalıyor. on ikiden dört çıkarsa sekiz kalır. üçten bir çıkarsa iki kalır. sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır kalır. ikiden iki çıkarsa sıfır kalır. Demek ki Çağla yirmi sekiz yaşında olur. Bu sorumuzla birlikte problemlerimizi bitirmiş olduk. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, kanalımı Facebook, Instagram ve Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.